Bir milletin yöneticisi misin? Kabadayı mısın? Mafya mısın? Başka bir şey misin? Diyemiyor. Ben diyorum buradan. Böyle şey mi olur? Ölene kadar burada nasıl dururum? Vallahi böyle, billahi böyle. İşte yukarıda da söyledim. Türkiye'de biz normale kavuşamıyoruz. Normal konuşamıyor, normal düşünemiyoruz. Sevenler tapıyor, sevmeyenler küfrediyor. Bırakın da normal düşünelim ya. Sevginiz sizi adaletten, nefret de sizi adaletle bakmaktan alıkoymasın. Şiddete bulaşmadığı müddetçe, terörle şu veya bu şekilde kontak kurmadığı ve içinde olmadığı müddetçe insanların fikirlerini, düşüncelerini açıklaması bir milletin ileri derecede demokrasiyle yönetildiğinin işaretidir. Ve insan hakkının, insanın onurlu ve şerefli yaşadığının da bir göstergesidir. Son dönemlerde ne yazık ki ülkede muhalefetin olmadığını görüyoruz. Türkiye'de ne yaptığını bilen bir iktidar var. Keyfi bir yönetime sahip bir iktidar var. Kafasınca ülke yöneten bir iktidar var. Ama iktidarı şu veya bu şekilde hukuka davet eden, adalete davet eden, insafa ve merhamete davet eden ve onu zorlayan bir muhalefet yok. Ana muhalefeti, yavru muhalefeti, dışarıdaki, içerideki muhalefet edemiyor. Çoğunluğun, millet çoğunluğunun ne vicdanı olabiliyor, ne sesi olabiliyor, ne gözü olabiliyor. Bir seçilmiş belediye başkanı sabah 04'te ailesinin yanından, çoluk çocuğunun yanından, evinden alınma sebebi ne olabilir? Suçlu olabilir. Suç işlemiş olabilir. Bir belediye başkanı. Savcılık gündüz veya uygun bir saatte çağrı yaptığında, gel çağrısı yaptığında kaçabilir mi? Kaçamaz. Gitmemek elinde mi? Hayır. Rahatlıkla savcının davetine icabet edebilir, gider ifadesini verebilir. Sabah 04'te adamı gözaltına almak ve bunu da basına yaymak, gözdağı olarak topluma dayatmak neyin nesi? İl Başkanımız Süleyman Özer, Osmaniye İl Başkanımız.
Hakaret suçlamasıyla gözaltına alınırken aynı muameleyi görüyor. Eve aranıyor. Sabah erkenden gözaltına alınıyor. Halbuki orada kaçmayacak değil, göçecek değil. Oranın Osmaniye'nin çınarı adam, çınarı. Ortada çınarı. Sağdan giden görür, soldan giden görür, seslenirsen duyar. Onu bile kanun dışı işleri zorlayarak gözaltına alıp sonra bir gece yatırıp gözdağı vermenin ne anlamı var? Ne anlamı var? 28 Şubat yıl dönümünde o döneme aratan bir takım davranışlarda bulunmak kimin mahareti? Kimin aklı? Kimin aklı? Türkiye'de ilginç şeyler oluyor. Bazıları gülümseyerek karşılıyorlar, bazıları böbürlenerek ifade ediyorlar. Bir cumhurbaşkanı çıkıyor, ben diyor şu anda başkomutan elbisesi ve başkomutan edasıyla söylüyorum. Allah Allah. Adamın 3 tane elbisesi, 3 tane şapkası, 3 tane sıfatı var. Birincisi AK Parti Genel Başkanı sıfatı var. İkincisi yürütmenin başı itibariyle, sistem itibariyle söylüyorum. Cumhurbaşkanı sıfatı var. Bir başka sıfat da başkomutan. Başkomutan sıfatıyla ana muhalefet partisine diyor ki ayağını denk al. Ana muhalefet partisi de Allah hayretsin ne diyor belirsiz. Adam çıkmış neredeyse ya cevap da veremiyor. Söz de söyleyemiyor. Ortaya bir icraat da koyamıyor. Demiyor ki ya sen bir milletin yöneticisi misin? Kabadayı mısın? Mafya mısın? Başka bir şey misin? Diyemiyor. Ben diyorum buradan. Böyle şey mi olur? Değerli kardeşlerim, Yüce Türk milleti, bugün saat 5'te karar almış muhalefet, dem muhalefeti, demliler, iktidar, iktidar yanları birlikte terörist başının açıklamasını bize duyuracaklar. Meydanlara LED ekranlar kuruluyor. Suriye'de, Irak'ta, Van'da, Diyarbakır'da benzeri yerlerde terörist başının mektubu okunacakmış. Ben size detayları bildiğim için söylüyorum. Ne söyleyeceğini buradan onlar açıklamadan önce Türk milletine açıklıyorum.
Yüce Türk milleti, film devam ediyor. Filmler bitmiyor bu ülkede. Zaman zaman yardımcı oyuncular, zaman zaman arkadaki dekor değişiyor, renk değişiyor ama muhteva değişmiyor. Terörist başı Demlilerin vasıtasıyla ülkeye diyecek ki ey PKK, ey Suriye'deki Kobani, yok bilmem neredeki bana bağlı olan kuvvetler, silahı bırakın. İyi dinleyin. Kimse kimseyi kandırmasın. Kimse milletin umuduyla, milletin aklıyla alay etmesin. Birileri gerçekleri söyleyecek, muhalefette o gerçekleri söyleyecek adam bulamadık. Şükürler olsun ki siz varsınız. Açıklayacak. Silahı bırakın. Demokratik zeminde siyaset yapılacaktır. Şimdi sıra iktidardadır. Ben üzerime düşeni yaptım diyecektir. Ben bana bağlı olan güçlere silahı bırakın dedim. Hadi buyurun siz ne yapacaksınız diyecek. Müzakere başlıyor. Anladınız mı? Kimseyi kandırmayın. Anladınız değil mi? Demin Salih Müslim'i dinledim. Birkaç kez. Farklı sözcülerini dinledim. 12 yıl, 22 yıl önce neredeysek o konumdayız. Şu an yapılan hamle de onun bir parçasıdır diyor. İyi dinleyin ya. Yapılan hamle de o sürecin bir parçasıdır diyor. Yani diyor ki Suriye'de yazılacak anayasada ismimiz geçecek. Kurulacak orduda, ordu içerisinde yer alacağız ama yine ismimiz geçecek. Toprağımız ayrı olacak, yerel meclisimiz olacak. Aynısının benzerini Türkiye'de de zikredecekler. Sonuç itibariyle Bahçeli'nin elindeki o bombayı var ya, yine milletin kucağına bırakacaklar. Milletin kucağına bırakacaklar. İktidar ne yapacak? Af getirmeye çalışacak. Bütün içeride bulunan şehit kanı, eline şehit kanı bulaşmış, milletin, çocukların kanı bulaşmışların hepsini affedecekler. Birinci aşama. Sonra anayasada ve benzeri yasalarda değişiklik yaparak bir dilin, resmi dili gevşetmeye veya benzeri bir hale çevirecekler güya.
Anayasada kimi değişikliklere gidecekler. Araya da Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı gelmiş geçmiş zeka anlamında, kurnazlık anlamında iyi cumhurbaşkanlarından biri. Bu müzakere, bu kargaşada işte demlerle oturacak, demlerle kalkacak. 360 sayısını bulduğu anda araya Cumhurbaşkanı'nın seçim takvimini veya seçim nasıl seçilir koyacak, süresiz hale getirecek veya diyecek ki birinci şık bu, ikinci şıkta en çok oyu alan kazanır, ikinci tura gerek yok, onu da oraya sıkıştıracak ve kendisini de ölene kadar Cumhurbaşkanı sıfatının devam etmesi için çaba sarf edecek. İşin özü de bu, sözü de bu. Milleti düşünen var mı milleti? Yok. Millet açmış. Kimin umurunda? Yok. 12.500 lira, 13.000 lira emekli maaş alıyor. Bir kısmını ev kirasına, bir kısmını mutfağa veriyor. Aç yatıp aç kalkıyor. Umudu yok. Gelecekle ilgili hayalleri yok. Kime ne? İktidarı bunlar ilgilendirmiyor. İktidarı bunlar ilgilendirmiyor. İktidarı ve iktidar başını ilgilendiren tek bir konu var. Ölene kadar burada nasıl dururum? Vallahi böyle, billahi böyle. İşte yukarıda da söyledim. Türkiye'de biz normale kavuşamıyoruz. Normal konuşamıyor, normal düşünemiyoruz. Sevenler tapıyor, sevmeyenler küfrediyor. Bırakın da normal düşünelim ya. Sevginiz sizi adaletten, nefret de sizi adaletle bakmaktan alıkoymasın. Böyle bir inancın sahipleri ne yazık ki bazen gözleri kör, kulakları sağır olabiliyor. İşte bu oyunu bozacağız. Deşifre etmek bizim işimiz. Birileri kahramanlık türküleri söyleyebilir, birileri filmi başkalaştırabilir. Ama filmi çıplak haliyle milletle buluşturmak, gerçekleri millete anlatmak bizim işimiz, vazifemiz Allah'ın izniyle. Başı mezarın üst tarafına değen adam gibi ölen benmişim deme zamanını beklemeye gerek yok. Ölmeden önce insanca, onurluca, şereflice, hukuk içinde kalarak yaşamayı kurmamız lazım. İktidarı muhalefetiyle bunları yapmamız lazım. Aksi takdirde değerli arkadaşlar, Türkiye gerçek gündemleri, problemleri konuşmak yerine diplomaları konuşur. Mektup açıklanacak, mektup açıklanmayacağı konuşur. Tam bir tiyatroyu konuşur. Tiyatro.
Bazıları da ciddi ciddi orada burada konuşuyorlar. Tiyatro, bildiğin tiyatroyu bize hakikat diye, gerçek diye, gerçek hayatın kendisi diye takdime çalışanlar aslında illüzyonun arkasında oturan bir takım ustalar. Yani sahteler. Bu sahtekarların yoluyla biz ilerleyemeyiz. Yani birisi diyor ki mesela birbirlerine söylüyorlar. Ülkenin konuştuğu konulara bakar mısın? Muhalefet diyor ki ey Tayyip Bey, sen üniversiteyi okuduğun arkadaşlarınla bir iftar yemeği yapar mısın? O da dönüyor diyor ki sizin Cumhurbaşkanı yapmak istediğin adamın diploması sahte. O da öbür taraftan diyor ki senin diploman da sahte. Ülkeye bakar mısın? Halimize bakar mısın? Duydunuz değil mi? Bunların yöneteceği ve yönettiği Türkiye'de ne hal gelir ya? Çıkıp da bir tanesi, aha kardeşim diplomam bu. Burada da beraber okuduğum arkadaşlar var. Bu üniversitenin bilmem neyi var demiyorlar. Herkes öbür taraftan dolanıyor, öbür öbür taraftan dolanıyor. Ülkeyi de kendilerine seyrettiriyorlar.